Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Terör örgütün Suriye'deki uzantısı Türkiye'ye ve Türk askerinin koruması altında olduğu bölgelere yönelik saldırılar düzenliyor olması sabrı taşırdı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bölgede şehit vermemizin ardından sabrın taştığını belirtti ve yeni bir askeri harekatın sinyalini verdi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da konuyla ilgili açıklama yaptı ve Erdoğan liderliğinde Suriye'de teröristlere karşı gerekenin yapılabileceğini söyledi. Peş peşe gelen açıklamaların ardından Suriye'ye yönelik harekatın olası hesapları da yapmaya başladı. Türkiye'nin yeni askeri harekatın hedefinde dört şehir var: Menbiç, Tel Rıfat, Ayn İsa ve Tel Temir. Askeri harekatla bölgenin teröristlerden arındırılması, Türkiye'deki Suriyelilere de yeni bir kapı açacak. Fırat Kalkanı ve Barış Pınarı bölgelerine olan dönüşlerin, yeni askeri harekatın ardından da devam edeceği ve Türkiye'den en az bir virgül beş milyon Suriyelinin ülkesine dönmesi bekleniyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.